Konum işaretlemesinde uydudan buradan alındığını, köpeğin hangi adresten alındığını tespit ediyoruz. Gelirken tekrar aynı adrese.
Rehabilitasyonda sokak hayvanları sayısı belli bir seviyede tutulup çevre ve halk sağlığının korunmasına büyük katkı sağlamakta. İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak da bu anlamda büyük emek sarf etmekteyiz. Yıllık yaklaşık 25 bin civarında kısırlaştırma sayısıyla faaliyetlerimizi yürütmekteyiz. Yakalama hizmeti ile de bunu arttırma hedefiyle yola çıktık. Aylık yaklaşık yine ortalama 750 köpek yakalanması sağlanıyor. Bu çalışmamızı tamamen sivil toplum kuruluşlarıyla beraber entegre bir şekilde yürütüyoruz. Gönüllülerle beraber ortak çalışarak lokasyonlarımızı belirleyip yine hekim gözetiminde yapıp birimlerimize alıp orada kısırlaştırma ve rehabilitasyon işlemlerini yürütmekteyiz. Alındığı lokasyonlarda belli olduğu için aynı lokasyona tekrar bırakılıyor. Bir haftayı bulabiliyor. Çünkü köpeğimizin kısırlaştırılması, ameliyatın sonrasındaki bakım ve tedavi süreçleri bir haftayı dediğim gibi bulabiliyor. Bu kısırlaştırma işlemlerinin sonrasında operasyon yarasının iyileştiği, hayvanın genel durumunun iyi olduğu kanaati oluştuktan sonra da tekrar alındığı alana bırakılma işlemi bu şekilde yürütülüyor. Burada 8 hekimle biz işlemleri yürütüyoruz. Yıllık bizim ortalama 10-12 binler seviyesinde olan kısırlaştırma sayılarımız son 1,5 senede iki katına çıkartıldı. Buradaki temel hedef sokak hayvanı popülasyonu belli bir seviyede tutmak. Hem onların refahı açısından bu çok faydalı bir şey, hem sağlıkları açısından çok faydalı bir şey. Aynı zamanda beraber yaşadığımız bu canlılarla insanların daha uyumlu yaşamasını sağlamak adına çok önemli bir çalışma.